Değerli hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, gerçekten e, Hatay e, hükümetimiz tarafından çok önemli yatırımların yapıldığı bir dönemdir. Bugün sizlere birkaç sağlık yatırımının da müjdesini vermek isterim. Birincisi Hassa Devlet Hastanemiz seçim dönemimizde en çok üzerinde durduğumuz bir husustu. Yeni bir devlet hastanesine ihtiyacımız vardı. Yer teslimi yapıldı. İnşallah hemen ilk kazma vuruldu ve inşaat başladı. Hayırlı uğurlu olsun milletimize, feda olsun. Çünkü bu millet gerçekten her zaman egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün şiar edilmiş ve her zaman demokrasiden, özgürlüklerden yana olmuş bir milletimiz vardır. Hataylılar vardır. Yine aynı şekilde AK Parti ve Cumhur İttifakımızın tüm vekilleriyle Belen'de bir hastane temeli atıldı. Yine Arsuz'da hastane temeli atıldı. Samandağ'daki hastanemiz yüzde seksen gerçekleşme oranına erişti. İnşallah Temmuz-Ağustos ayında bu hastanemizi de açacağız. İnşallah sizleri de Hatay'da misafir etmek isteriz. Bütün bunları anlatırken asıl Hataylıların beklediği, vekilim de burada, bir müjde var. E, Defne'de hastane olacak mı? Sayın Sağlık Bakanımızla Cumhur İttifakımızın vekilleri olarak görüştük. Bu hastanelerin yanında inşallah Defne'ye de bir hastane açılması konusunda bir talebimiz var. E, ve bakanımız buna tamam dedi. İnşallah biz sizi kırmayacağız. Bu yatırım gerçekleşecek dedi. Ben bunun da müjdesini vereyim. Aynı şekilde Dörtyol'da ve e, Payas'ta da hastane çalışmaları devam ediyor. Dörtyol'da yüzde kırk oranında gerçekleşme var. Payas'ta da inşallah küçük de olsa bir buraya hastane yapılması konusunda çalışmalarımız var. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum. Hepinize e, teşriflerinizden dolayı saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. E, sağ olun, var olun arkadaşlar.